Evet arkadaşlar, koyunumuzun yanına geldik. Koyunumuz güzelce sıralanmış. Yukarıdan iniyor. Dayı buradadır. Maşallah. Dayım kolay gelsin, bereketli olsun. Koyun bereket ya gerçekten. Bu karın altında bile otlayıp karnını doyurabiliyor. Şşt. Nereye gideceksiniz?
Ulan enik gelmedi ya. Bu enik nerede kaldı?
Enik buradaydı ya.
Hani nerede?
Burada burada bir yerde. Daha yeni yanımdaydı. <coughs> Davar bu şekilde ocağa kadar otluyor arkadaşlar. Size nasıl göstersem ki yani ayağıyla karı eşiyor. Şöyle geven parçalarını, ot saplarını, tarlalarda kalan artıkları yere karnını çok rahatlıkla doyurabiliyor yani. Koyun gerçekten bereketli bir hayvan. Biz geçen sene yani bir ay sadece yedirdik içeride. Onun dışında hep dışarıda otladı. Çok kar yağmadığı için. Yani kar e, nasıl desem size diz boyuna gelmediği sürece koyun rahatlıkla otlayabilir. Bu şekilde bu da kancığımız.
Ha oğlum bunu kardeştiler. Ama eşekler ondan bundan büyük. Ama anne
Bu şekilde.
Bu Barış'ın kardeşi oluyor. Bir küçük kardeş. Ama birbirlerini görmedikleri için hiç ister istemez birbirlerine havlıyorlar, mırlıyorlar. Yok. Evet arkadaşlar, davar e, gidiyor otlamaya. Biz de istediğimiz zirveye geldik zaten. Bu şekilde. Bugün güzel bir yürüyüş oldu. Köpeklerimizi gezdirdik. Davarımızı ziyaret ettik. Bu şekilde.
Gel hadi buradan böyle göllerden.